Kerem kafa. Yunus Emre Tokaç taç. Rektörlük. Şimdi orta içeriye Serhat kafa. Kale vuruşu da hakem. Serhat'tan çıktığını belirtti Deniz Kula en son. Yunus Emre. Mehmet Oğuz. Kimsenin bulunmadığı bölge Aternos tacı kullanacak. Sercan, Kerem orada baskı yaptı. Şimdi Yunus Emre Tokaç'a buluşturdu topu. Yunus Emre sağ kanatta aldı. Çapraz indi. Yunus Emre yerden vuruyor. Out'a gitti bu top. Yunus Emre Tokaç savunmadan geldi çıktı tek başına. Sağ çaprazdan. Vuruş out.
İki dakika.
Maçın ilk yarının sonuna iki dakika ilave etti Deniz Kula. sıfır sıfırlık denge var şu ana kadar. Yusuf şimdi. Yusuf mükemmel çalım Mehmet Oğuz'a. Yusuf kaleye gönderdi. Sercan'dan ön top taç.
Oyna.
Taç kullanıldı. Şimdi Furkan'a doğru. Furkan bıraktı. Kerem. Kerem. Kerem vuruyor. Savunmadan Yunus Emre Tokaç. Serhat. Serhat baktı içeriye. Serhat yerden top. Orhan son anda. Orhan son anda korner.
Geri alın gösterin bakın eline mi geldi, şeye mi geldi beni çağırın.
Can izliyor musun?
Biliyorum ben öyle gördüm. Yunus Emre'cim zaten ben öyle gördüm. Evet zaten ben de böyle şey yaptım. Varsa bir şey çağırırlar. Al geri bakalım pozisyonu. Can. Gelirim nereye çevirebileceğim mi bunu? Geri gel.
V A R'da kontrol ediliyor şu an pozisyon, penaltı var mı yok mu? Yunus Emre Tokaç'ın eline çarptı diye itiraz geldi. V A R'dan incelenmesini tavsiye ediyor V A R hakemi. Şu an Deniz Kula'ya pozisyon V A R'da inceleniyor. Yoğun inceleme devam ediyor. Evet, korner.
Gol geliyor bırak.
Doğru diyorum ben.
Korner kullanıldı Yusuf. İçeri doğru. Arka direk. Yunus Emre. Tekrar Yunus Emre kafayla şimdi. Burak Zere aldı topu. Burak Zere. Furkan var karşısında. Furkan bırakmadı. Burak Zere arkasında. Furkan. Sağ kanat şimdi orada Yusuf. Yusuf çekti çapraza. Yusuf çevirdi topu içeriye doğru. Orhan son anda korner mi? Taç. Orhan son anda. Orhan kendi yeri bıraktı. Orada çarpıştılar. Hakan'la yerde kaldığı pozisyonda. Orhan inanılmaz bir refleks yine Orhan'dan. İçeri doğru Orhan boşa çıktı. Kimse dokunamıyor orada.
Köşe vuruşu arkadaşlar.
Son bir müdahale var dedi Deniz Kula korner. Rektörlük geldi yine.
Çabuk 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 oyna çabuk. Oyna.
Hakan içeride. Orta ön direk Ozan ve bu kez taç. Derken ilk yarı sonunu çaldı Deniz Kula. sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda birlikte olacağız. Can. İnegöl reklamını ver. <laughs>
Çok çok durmayalım arkadaşlar.
Biz şuraya devre arası falan yazamaz mıyız? Ne oldu ona öyle? Nasıl? Ben oraya çalmıyorum. Ee, şu an biz bir şey yapamaz mıyız devre arasında?